Bu sandalye dışarıda değil miydi az önce?
Gel.
Lan o Halim girme Halim.
Oh! O ne lan? Gel.
Halim bu taraftan da ses geliyor Halim.
Gel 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 abi.
Oğlum bu şey korkuyorum ben bundan. Ne ağaçlar var. Gel gitme. Hocam kapalı değil miydi ya?
Kapandı, kapandı, açıldı, bir şeyler oldu hocam.
Oğlum satayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Halim yaklaş.
Burada bir fotoğraf var. İz Peşinde kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Artvin'deyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Başlar başlamaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, ilk önce e, videoyu uzun zamandır çekemedik. İbo hasta oldu, ben hasta oldum. Bir hafta sürdü hastalıklarımız. Peş peş oldu. Şu an herkes hasta zaten. Kırılıyor herkes. Bugün Artvin'e geldik. Ee, iki tane sorunlu komşular vardı. Buranın olayı. Bunların karıları birbirine büyü yapıyorlar. Yani burada, e, şurada mezarlıklar da var zaten. Çok şey bir yer, ürkütücü bir yer.
Gözüküyor zaten.
Büyü yapınca iki oğulları birbirine düşüyor. Bu evde biri vuruluyor. E tabi cinler minler o işin akli dengelerini kaybediyorlar. Birbirini vuruyorlar. Bundan sonra bu ev daha kullanılmıyor ama sürekli olaylar, vurasıya kadar olaylar oluyor evde. Şimdi biz bunu inceleyeceğiz. Hep beraber bakalım. Çok ürkütücü bu arası bu arada. Şu evimiz bu.
Yani buraya kimse uğramıyor.
Terk edilmiş belli zaten.
Burada mezarlıkları göstereceğim size. Mezarlıklar var burada. Şöyle bir yolu göster. Heh. Burada bir yol var. Yani biz gidemedik o yola kadar. Ne var ne yol bakamadık. Mezarlıklar var. Hakikaten çok ürpertici şu an. Bismillah deyip evin içine girelim. Bu arada geldiğimizde kapı açıktı arkadaşlar. Yani kapı bilmiyorum niye açıktı, nasıl açıktı. Kapı açıktı.
E, Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tüpler var. Dolu mu acaba? Aa, boş. Biraz dolu. Soba var. Fincanlar var.
Kanka bayağı eski bu.
Ha, elektrik sayıcı içeride lan. Nasıl oluyor? <laughs> Çok eski ya.
Ya, aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Bura mutfak. Yani e, o burun olayın, olayından sonra buraya girilmemiş. Hiç burada irtibatlar kesilmiş. Yani belki birkaç tane eşya almak için gelmiş olabilir ama yaşamamışlar ondan sonra. Çünkü olaylar çok artmış burada.
Kanka şurada fırın falan var herhalde. Şunu az aç bakalım.
Ha, ocak var.
Aa, değil mi?
Ama baksana bunu alıp bile gitmemişler ya.
Ha, örtmüşler bırakmışlar olduğu gibi.
Hı. Baksana üst çatı şeylerine, tavanlar hep çökmüş.
Ha, ocağı da var burada.
Hmm. Eski tip şeyler. Benim anneannemin evlerinde de vardı bunlar.
Aynen. Bütün köy evlerinde var zaten kanka bunlardan.
Şurada ne var? Ha, aynı tüpler, tüplerden var.
Bir tüp de ha.
Kapkacak var. Çok eski ya bunlar da. Hatırlıyor musun ufaklıklarımızdan da?
Kanka şuna lan, şuna bak. İlk defa gördüm öyle bir şey. Ha o.
Bu mu? Süzgeç bir şey.
Allah Allah.
Çok tuhaf değil mi? Her şeyle yap, telle yapmışlar.
Aa, he. Kavanozda da var lan.
Aa baksana içinde kaç yıllık acaba?
Fas, fasulye mi ne o?
Turşu turşu.
Lahana mı?
Şu şu şey herhalde biber.
Halim, şu, halim şu var ya, zılbıt şu.
He.
Ha, o biber aynen.
Şu biber değil mi? Ha biber.
Şunlar da kara lahana ha.
Onlar ne? Allah bildiğim yok. Bu ne ki lan? Bu ne? Temizlik şeyi.
Kaç tarihi? Tarih yazıyor mu?
Tarihe bakalım. Ben mi göremiyorum? Ha iki bin beş.
iki bin beş.
iki bin beş.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bırak onu.
O neydi lan?
Bilmiyorum, bir yerden bir taş mı bir şey oldu ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. O, o neydi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Sepet şeyi.
Kırılmış. Buzdolabına baksana. Arçelik.
Ha, çok eski. İçinde bir şey var mı?
Aç bakalım. Boş.
Boş. Bir şey yok.
Şurada. Bir oda da şurada var.
Şu odaya, ha, odaya git bakalım. Şurada bir şey yok.
Sofra.
Ha, örümcek ağları geldi benim.
Her şeye dokunma diyecektim ben de tam.
Burada ne var? Ha, sandık var. Ne var lan?
Hmm. Kanka motora bak.
Ha.
Motora bak.
Ne? Göstersene. Gazete var lan, dur. Tarihine bakalım gazete. bin dokuz yüz doksan dokuz on Ağustos Salı.
Oha.
Üf, rutubet kokuyor ya. Bu ne lan?
Oğlum her şeyi elini sürme şurada.
Oğlum korkutma lan, dur.
<laughs> Vallahi tırsıyorum zaten.
Ne yazıyor burada? Işık tutsana. Şey, pastane. Pastane. Bismillahirrahmanirrahim.
O ne? Sandık kapandı.
Bismillah.
Halim çıktı şu. O neydi lan?
Gel gel gel.
Ne oldu san?
Bismillahirrahmanirrahim.
İçeriden bir ses geldi ama. Sandık kapandı.
Nasıl kapanıyor?
Ne bileyim ben.
Bunlar da bu, bu da düştü. Yukarıda mıydı lan bu? Nereden düştü?
Bir karıştı burası ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Ses geliyor. Dur. Dur.
O, o ne lan?
Sandalye devrildi bu.
Halim.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel.
Halim arkadan sesler geliyor. Biri yürüyor Halim arkadan.
Nasıl oğlum ya?
Arkada biri koşuyor resmen.
Şey yok.
Önce.
Şuradan ses geliyor.
Kilitli orası.
Burası niye kilitli olur lan?
O tuvalet, burası banyo herhalde.
Hmm.
Bak.
Bismillah.
Kanka televizyona bak.
Bu ne? Ha.
Kur'an-ı Kerim.
Bismillah. O ne ya?
Kapı, kapı kapanıp duruyor. Hani içeride kapı kapanıp duruyor kendi kendine.
Gel şurada girelim.
Oha şuna bak.
Kork çok ürkütücü değil mi ya?
Ha.
Burası giyim oda. Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Kanki. O ne lan, sallanıyor. Oha. Halim. <laughs> Halim görüyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim. Gel.
Bak ses var yan tarafta.
Ses. Sesler yansıyor mu ya? Allahu Ekber. Taş geldi bu. Taş geldi. Dur bir dakika. Bir yerden ses geliyor.
Halim o ne ya?
Yukarıdan mı geliyor lan o ses?
Halim burada çok şey merak ediyorum. Aynı zamanda korkuyorum. Fotoğrafa bak. Bak dışarı, o tarafta sesler var.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
O ne lan, sandalye mi?
Sandalye miydi lan o?
Sa- bu sandalye dışarıda değil miydi az önce?
Gel.
Lan o Halim girme Halim.
Oh! O ne lan? Gel.
Halim bu taraftan da ses geliyor Halim.
Gel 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 abi gel. Gel. Gel.
Oğlum bu şey, korkuyorum ben bundan.
Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıya tutsana.
Fındık ağaçlarına bak. Ya. Geldi mi?
Şuraya bak, hala sallanıyor.
Oğlum ne dokunuyorsun? Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şuradan geliyor. Dur sese bak. Su akıyor mu? Bismillah.
Ne oluyor orada ya Halim? Halim.
Bismillah. Az önce şu cam oynamadım ya. Camı tutsana bir.
Bu cam kapalı değil miydi ya?
Kapandı. Kapandı, açıldı, bir şeyler oldu bu cama.
Onu satayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Halim yaklaş.
Şurada bir fotoğraf var. Gel bir bakalım.
El işiyle yapılmış. Halim içeriden ses geliyor bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadan da ses geliyor. Halim şuna bak Halim.
Lan!
Halim. Oha kapı kapandı.
Oo!
Halim kapı kapandı.
Sesler.
Kapı kapandı.
Aynen ben varım. Arkadaşlar. Hem o sallanıyor hem pencere kapanıyor.
Bu ne?
Aynı anda kapı kapanıyor. Ne var lan orada?
Halim dikkat et.
Oha, kapı kilidi oynadı. O
Kapı mı kilitlendi? Kapı mı kilitlendi?
açılmıyor lan.
Halim saçmalama. Euzubillah.
Cam cam cam.
Halim kapı kilitlendi.
Cam açılmıyor lan. Gel gel.
Halim, Halim kapı açılmış Halim.
Bismillahirrahmanirrahim, arkadan ses geliyor bu.
Halim kapı açık.
Halim çok tırstım yemin ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur İbo bak bak az bana çevir. Bana çevir. Kaçmayacağız. Buradayız. Hani sürekli kaçıyorsunuz dediniz. Cesaretini toplayıp bugün kaçmayacağız. Etrafı incelemeye devam edelim. Ses aldırış etmeden. Ananı satayım, elimde kaldı.
Bak hala ses geliyor mu? Tuz. Pekmez mi şundan?
Şunu.
Ha, pekmez.
Beyba. Bek bek. Bismillah.
Halim sesi aldırış etme diyorsun da.
Ya aldırış etmeden olmuyor.
<laughs> Mümkün mü yani?
Bu ne?
Baksana sese bak dışarıda.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak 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 kapıya bak kapıya bak bak. O ne?
Oha! Kapıyı çek. Kolu çek kolu. Bismillahirrahmanirrahim. Bir cam, bir kapı. Oha o.
Oha. O neydi lan?
Kapıyı gördün mü?
Kapı açıldı tekrar. Kayıp bu tarafta. Bu, buradan da bir ses geldi. Kapı kapandı.
Dur. Dur abi bismillah. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi abi. Bu nereden geldi? Bu yerde miydi?
Lan buraya ne olmuş? Bura dağılmış iyice.
Buraya ne oldu lan?
Bura böyle değildi ki.
Perdeye bak. Perdeye bak. Perde.
Halim ses geliyor bir yerden.
Perdeyi görüyor musun abi? Gel gel gel, gel. Az bir dakika. Bir dakika bir dua edeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Halim!
O ne? Ne geldi bu?
Buzdolabı da... Halim!
Ne oldu? Ne oldu?
Buzdolabını görmedin mi? Kapağı açıktı, geri kapandı.
Ah!
O, o camdan da ses geliyor.
Videoyu kapatmak istemiyorum. Yani kısa olmasın diye uğraşıyorum ama hakikaten
O ne ya? Halim ben...
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok korkunç ya. O ne? O... Halim buz... Halim buzdolabının oraya bak Halim. Tövbe tövbe tövbe.
Dur.
O karıştı iyice burası.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aldırış etme. Bir saniye aldırış etme. Bekle, bekle. Bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Bekle. Bekle. Bekle.
Ne bekliyorsun? Sese bak.
Şu, şu balkona bir çıkak gel. Gel.
Halim sofraya bak, sofraya.
Gel. Gel abi.
Halim nereye gidiyorsun? Buraya gel. Kaldık arada. Halim ne tarafa gideceğiz? Halim içeri bak, içeri, içeri, içeri bak, içeri.
Abi. Şu camı aç. Orası açılıyor. Şuraya bak.
Halim buzdolabı bak Halim. Buraya gel, buraya, buraya. Bak bak bak.
La abi gel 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 abi gel. Şu camdan atlayabiliyoruz mu?
Oğlum nereye atlayacağım? Görüyor musun orayı?
Dur şu şu şu. Buradan atlarız herhalde ya. Şurada çıkış var.
Halim arkada sesler var Halim. Halim. Ne çektiler? Bir şey gitti oraya doğru.
İbo.
Halim neredesin?
Atlayak mı?
Çıkalım bari.
Oha, o İbo gel.
Bak. Ne oldu?
Odun düştü şuradan. Şuradan şuradan bak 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 şu çatıdan.
O mezarlık var orada.
Vallahi bismillah dur dur.
İçeride. Halim! Halim!
Aa!
Oraya nereye giriyorsun? Oradan zaten acayip acayip sesler geliyor. Gel bu tarafa.
Aa! Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. İbo bence bir şey istemeden zarar verdik. O şeylere dokunduk ondan mı oldu?
Ama çoğu şeye dokundun sen. Dokunma diyorum sana.
Ne bileyim abi çekeyim her şeyi göstermek istiyoruz ha.
Kanka şu, şu resmi merak ettim ya.
Dokunacağım şimdi.
Dokunma bırak. Bu ne lan? Kanka bu ne, ne tuhaf bir şey şu.
Dokunayım mı?
Bırak ya.
Tut bakayım. İçini göster. Ya bırak içerideki sesi şimdi.
İçeriden ses.
Ha fener var.
Kanka buzdolabına bak. Allah için bak bak. Bak bak.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bak ne yapalım biliyor musun? Bak. Buzdolabını oradan çıkalım. O odaya bir daha bakalım. Ondan Ka kaç dakika oldu video?
Ondan sonra çıkalım bence Halim. Ha, dak dakikası var, on sekiz dakika oldu, kafayı mı yiyeceksin?
Gel abi. Lan nereye? Gel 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 abi gel. Gel. Lan!
Halim!
Bek.
Halim. Halim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aşırı derece rahatsız oldum.
Çıkalım mı?
Vallahi ben zor duruyorum.
Böyle bir şey gördün mü daha önce?
Böyle bir şey gördüm mü? Böyle de korkmadım.
Buzdolabına bak ya. La.
Bismillah.
Oradan nereden ses geliyor ya?
Burası dışarısı zaten, ben anlamadım ki.
Bismillah. Şuraya otursana şimdi.
Halim.
Neresi kapandı ya? Cam mı kapandı?
Bu cam kapandı ha.
Allah Allah.
Halim bak bak bak. Bu buzdolabında ne var ben anlamadım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
O lan bu. Halim. Halim.
İbo.
O sen ne yapıyorsun?
İbo. Hiçbir şey yok. Sallanıyor.
Sen manyak mısın?
Bismillahirrahmanirrahim.
Halim.
Cam. Çıkalım mı?
Çıkabilirsek çıkalım.
Gel abi, gel abi.
<laughs> Halim bak çıkamıyoruz, ben sana diyorum. Nereden çıkıyoruz? Camlar da kapalı.
Dur, dur abi.
Ne oluyor ben anlamadım. Halim, Halim kapı kapandı. Halim bak dış kapıya bak.
Şuradan da ses geliyor, dur. Yukarıdan da ses geliyor.
Sen onu boş ver, kapı kapandı. Nereden çıkacağız? Kapı kapandı.
Burada kap. Ne lan o? Ya Allah.
Allah Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Halim! O ne lan? Halim! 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 Oğlum ne oluyor? Nereye düştük? Halim ben...
Halim nereye kaçacağımı zannettim.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Her yerde cam kapanıyor, kapı kapanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bu sofraya ne oldu? Ne ara geldi buraya?
Bekle, bekle, bekle. Az bir otur, bir saniye. Otur, otur, otur. Otur, iki dakika bekle.
Oha. Halim kapı kapandı. Kapı gördün mü? Kapı kapandı lan.
Bekle, bekle. Bekle, bekle.
Oğlum ne bekliyorsun Halim?
Bir, bir, otur bir. Otur. İbo.
Ha söyle.
Şimdi konuşmayı kapatalım. Çıkalım artık bence.
Nasıl çıkacağım?
Bak nasıl koşa koşa çıkacağız işte.
Kapı kapanıyor, nasıl çıkacağım? Az önce görmedin mi? Bize bütün zorladı, kapı açılmadı.
En kötü pencereden çıkarız ya. Bismillah.
O, bu ben pencereden bahsettim. <laughs> Bak açıldı senin için.
La dur. Allahu Ekber.
Halim. Halim! Halim! Pencere kapandı. Tam o çıkışta kapandı.
Bu da kapandı.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Allah'ım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Allahümme salli.
Gel.
Halim bu tarafa gel Halim.
Gel gel gel.
Sen buraya gel buraya.
Niye?
Gel şuna bakalım, şunu merak ettim.
Korktun değil mi?
Halim! Ne oldu? Kapı sen mi kapattın?
Lan vallahi billahi ben kapatmadım ya.
Allah Allah. Ne oluyor lan?
Sandalye bak, sandalye.
Ha, nerede sandalye?
Yeter mi bu kadar? Gidelim mi?
Bence gidelim. Balkon kapısı da kapandı.
Balkon kapısı mı kapandı?
He.
Gel şu balkonu bir çıkalım ya.
Yan taraftan ses geliyor. Açılmıyor mu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Halim! Oha! Cam gitti. Orada bir cam kapandı ama düştü aşağı.
Hocam mı?
Oydu herhalde. Düşmemiş mi?
Yok, kırılmış.
Bir şey. Ha, yan tarafta kırılmış kanka bak.
Hocam kırılmış arkadaşlar.
Ha.
Ses ne ya?
Biri bizi takip ediyor kanki. Oha!
Hadi çıkalım hadi. Haydi haydi.
Bismillah. Bismillah! Halim çık çık, arkamızda biri var Halim. Halim çık. Halim Halim nerede? Halim ışıklar söndü Halim. Halim. Yeter, daha girmem ben.
Ben de girmem. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oh.
Arkadaşlar yayını kapatıyoruz. Vallahi billahi zor çıktık. Gördünüz. Emeğe saygı. Beğenin, abone olun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfamızı da takip edin. Ee, sizler için bu soğukta buralara geldik. Gördünüz yani yaşadıklarımızı. Sizden tek isteğimiz, hala içeriden sesler geliyor. Hala içeriden sesler geliyor.
Kapı kapandı.
Kapatalım mı?
Kapatalım.
Hadi. Yani bir dahaki videoda e, nereye gitmemizi istediğiniz bir yer varsa Instagram'dan ulaşın. E, ya da yorum da yapabilirsiniz YouTube'da. E, videonun altına. Videoyu muhakkak beğenin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.